Selamünaleyküm. Şimdi size e, bir şey göstereceğim ve fikrinizi alacağım. Şu an gördüğünüz yerde ne olabilir? Biraz sonra ben kaldıracağım burada külü. E, altından çıkanı göreceğiz. Burada ateş yaktık. Ateşin içerisine bir şey koyduk. Ondan sonra üzerini kapattık. E, yine üzerine ateşin külünden, közünden koyduk. E, ve üstünü kapattık. Yaklaşık üç saat sonra e, almaya geldik. Şimdi sizden burada ne olduğuna dair yorumlar ve cevap cevaplar bekliyorum. Videonun tamamı YouTube kanalımda. Lütfen kanalıma abone olun ve beğenin. Mümkünse de paylaşın. Şimdi e, açacağım. Şöyle tutar mısın? Evet. Yaklaştırır mısın biraz? Görüyor musunuz ne olduğunu? Bunlar lahana yaprağı. Burada gördüğünüz gibi bir ekmek pişirdik. Ekmeğin üstü gördüğünüz gibi kızarmış. Şimdi tamamını buradan çıkartacağım. Evet. Tepsimizden ekmeğimizi ters çevirerek durdur videoyu bir.
Durduramadım.
Evet. Ekmeğimizi tepsiden e, böyle çıkartamadım. Bunu şimdi eve götüreceğim. Evde e, çıkartacağım. Etrafından şöyle bıçakla gezeceğim, dolaşacağım. Evet. Ekmeğimiz burada. Mısır ekmeği. Tahmin edenler varsa inşallah bir gün beraber yeriz. Tahmin edememişseniz eğer öğrenmiş oldunuz. Selametle.